Girişim aslında bir sabah e, Facebook'tan bana bir teyzenin e, mesaj atmasıyla başladı. Hiç tanımadığım bir e, birisi e, Boğaziçi Makina'da kızının okuyacağını ve e, onunla konuşup konuşamayacağımı e, sormuştu. Sonrasında e, benim aklıma direkt iki kişiyi bir, bir araya getirme fikri geldi. Aslında daha öncesinde birçok e, fikir üzerinde çalışıyordum ben. E, buraya da aslında şuradan geldim. Hani ben niye makine mühendisliği okudum e, diye düşünürken, e, çünkü sekiz senede bitirdiğim e, bir süreç oldu. Boğaziçi Makine'yi sekiz senede bitirdim. E, o süreçte sürekli sorguladığım bir dönem vardı ve e, aslında insanların kariyer yolları için e, onlar, onlara yol gösterecek bir uygulama yapabilir miyim? Bu şekilde bir girişim olabilir mi diye düşünüyordum. Sonrasında e, iki kişiyi bir araya getirme fikriyle birlikte aslında e, aslında burada bir araya getirebileceğim iki kişinin hani diyetisyen, psikolog ve birçok farklı alanda olabileceğini e, gördüm. Sonrasında e, üniversitenin başında yaşadığım bir depresyonu e, hatırladım ve orada gerçekten e, majör depresyona girmiştim. Yani bir hafta boyunca odadan çıkamadığım vesaire bir e, noktaya geldiğim bir e, süreçti o. Sonrasında Boğaziçi'nin içindeki rehberlik servisine giderek ücretsiz bir servis alarak aslında bu e, şeyden, yani bu süreci e, atlatmıştım. E, orada yaşadığım problemi e, de fark edince aslında bu iki kişiyi bir araya getirme fikriyle o benim kendi problemimin e, bir araya gelmesiyle birlikte aslında Hiwell'in e, ilk fikri çıkmış oldu diyebilirim. Girişimci e, olmaya karar verdiğim o an aslında e, Boğaziçi Üniversitesi'nde okurken e, bir yandan e, kurumsal şirketlerde staj yaptığım bir süreçte e, bir arkadaşımın gelip e, hadi gel bir girişimcilik yarışmasına e, katılalım demesiyle birlikte başladı. E, o an tabii ki direkt demedim ama e, orada İstanbul'un trafiğini çözmeye çalıştığımız bir e, projeydi bu arada. E, o süreçte e, bu, bunun beni gerçekten heyecanlandırdığını e, fark ettim ve sonrasında da e, aslında sürekli e, aklımdan çıkmayan e, bir fikre şeye dönüştü aslında. Hani bir ruh haline dönüştü, bir e, karaktere dönüştü diyebilirim. E, süreçte de işte altı tane kurumsal şirkette e, part-time çalışma şansım oldu bu arada e, yine e, okul hayatımda.
E, hiçbirinin beni e, mutlu etmediğini, yani beni heyecanlandırmadığını, e, diğer tarafta da e, bu e, süre, o süreçte gördüğüm şeyin hani bir problem çözmenin, onun peşinden tutkuyla gitmenin e, beni heyecanlandırdığını gördükten sonra artık e, benim için girişimcilik serüveni başlamıştı diyebilirim. Ürünü yayına alırken ki en çok zorlandığım anlar aslında an değil, e, birçok an var. Biz ürünü e, ilk yayına aldığımızda ilk Android uygulamamızı almıştık. E, neredeyse hiçbir şey çalışmıyordu. Yani ödeme yapmaya çalışıyorlar, ödemede sıkıntı var, kayıt olmaya çalışıyorlar, kayıtta sıkıntı var. Ee, sonra mesaj atıyorlar, mesajlar uzaya gidiyor. Video görüşmede işte insanlar turuncuya dönüyor, mora dönüyor falan. Hani böyle her konu aslında sıkıntılıydı. Aslında sonrasında teker teker hepsini çözerek devam etti. Yine e, Android'i biz çıkardık. E, sonrasında bizim e, mobil uygulamalarımızı yazan kişi aynı kişi arkadaştı, Gökberk hatta. E, Gökberk e, Android'i yazdı, kayağa gitti ve döndüğünde kolunu kırmıştı. iOS'u yazacaktı aslında ve sonrasında ben de şok oldum tabii ki. <laughs> Çünkü iOS'umuzun yazılması gerekiyor. Ama Gökberk e, Seyit Onbaşı gibi e, tek kolla bizim iOS uygulamamızı bir ay içinde yazdı sağ olsun. Teşekkürler bu arada ona buradan. Yani bu şekilde anlar sürekli oluyor aslında. E, orada tabii durmayıp devam etmek e, bize bir noktada daha hatasız, daha az hatalı bir uygulama noktasına getirdi. Küresel pazara açıldığımız o an biz ilk, ilk bu arada İngiltere'ye e, açılmaya karar verdik. E, bundan yaklaşık bir sene öncesine denk geliyor. E, açıldığımızda ilk fark ettiğimiz şey bu yeni baştan bir startup kurmak anlamına geliyor. Çünkü e, ürün oraya uyumlu olmayabilir. E, siz aynı kullanıcı personasına gitmiyor olabilirsiniz. Aynı kişilere hitap etmiyor olabilirsiniz. Oradaki kültür çok farklı e, aslında. Hani e, fiyatlar farklı, fiyatlandırmayı farklı yapmanız gerekiyor. En baştan e, bir network kurmanız gerekiyor. Türkiye'deki aslında bizim burada hızlıca yükselebilmemizin en e, büyük e, bizim sah- yani sahip olduğumuz şeylerden bir avantajlardan bir tanesi buradaki aslında network'ümüz oluyor e, Türk startuplar olarak. Oraya açıldığımızda bunlardan hiçbirisi yok ve en baştan her şeyi keşfetmek gerekiyor aslında. İlk açıldığımız o an aslında bir duvara çarptık biz. Ve e, sonrasında küçük küçük aslında öğrenmeye başladık. Hala açılma sürecimiz devam ediyor diyebilirim. Bunun yanında biz hani Türkiye'deki ekosistem de hızla büyümeye devam ediyor ve umut verici açıkçası. Fakat yurt dışındaki, İngiltere'deki, Amerika'daki rakiplere baktığımız zaman oralarda bizim on katımız, on beş katımız, belki yüz katımız Yatırım almış startuplar bulunuyor. Ve siz orada e, o startuplara karşı rekabet etmek zorundasınız. Ve aynı zamanda e, biz ilk bunu yapmaya başladığımız zaman, e, yani Türkiye'de online terapi işine başladığımız zaman e, Amerika'da zaten hani unicornlar vardı ve onlar bizden daha önce İngiltere'ye gitmişlerdi. Hani onlarla bir rekabet içine gir- giriyorsunuz. E, yani hani birçok açıdan e, farklı düşünmek, e, bir tık, bir tık daha gerilla ilerlemek e, gerekiyor. E, ve orada da aslında Hiwell'in başını düşündüğümüz zaman hani bizim e, belli bir e, bütün her şeyi keşfetmemiz, işte uygulamadaki sorunları çözmemiz vesaire yaklaşık on sekiz ay falan sürmüştü. Hani belli bir tamam artık bir, bir şeyleri öğrendik dediğimiz an ve şu anda da e, yurt dışında da aynı şekilde devam eden bir süreç var. Bir yıl önce başladık. Şu anda e, belli şeyleri öğrendik. E, şu anda mesela İngilizce gitmiyoruz artık sadece. Herkese ana dilinde terapi e, mottosuyla e, yola çıktık ve şu anda e, İtalyanca, Fransızca, e, Yunanca ve e, Azerbaycancayı da açtık e, hizmetimize İngilizcenin yanında, İngilizce ve Türkçenin yanında. Çünkü hani globale açıldığınızda aslında örneğin Londra'da e, çok sayıda e, göçmen var ve bu göçmenler dünyanın her yerinden. Yani Türkiye'den daha farklı bir ekosistem var ve e, daha farklı bir e, popülasyon dağılımı var aslında. E, o noktada birçok şeyi farklı yapmak gerekiyor yurt dışında. Yatırım aldığım o an sanırım evde dans ettim. E, bu hani bizim için büyük bir dönüm noktasıydı. Çünkü e, Hiwell'in ilk başında e, biz sermayesiz olarak başladım ben. Hani sıfır lira e, koyarak e, melek yatırımlarla e, çok uzun süre devam ettik ve yaklaşık ikinci yılımızda e, beş yüz elli bin dolarlık bir yatırım aldık. Hani bu yatırım haberi geldiğinde gerçekten artık şu noktaya geliyordu. Hani gerçekten bir hani ekibe para ödeyebiliriz. Hani bir ekibimiz olabilir, ekibi büyütebiliriz. Ee, örneğin işte finans işine başka birisi bakabilir. Yani finans dediğim muhasebeye başka birisi bakabilir, operasyona başka birisi bakabilir e, vesaire. Hani artık ekibimizi kurmak aslında ilk aşamaydı e, ve ekibimizi büyütmeye başladık. Tabii orada da e, zorluklar var. E, işe almayı bilmiyorsunuz zaten. Hani ben e, üniversitenin son sınıfında başladım e, Hiwell'i kurmaya ve e, hani H R tecrübem yok, marketing tecrübem yok, operasyon tecrübem yok ya da e, işte fundraising tecrübem de yok. Hani bunların hepsini aslında hızlıca e, bir şekilde evet sorun ne? E, ondan sonra hızlıca çözdüğüm sonrasında o e, sorunu ve hani yüzde yüz yapmadığım yüzde seksenini yapayım, okey günü kurtarayım, devam edeyim. Bir sürü problem var çünkü. O şekilde e, bir süreçti. Yani ekip kurmak ilk aşamaydı.
Sonrasında e, fundraising'den sonra execution geliyor. Yani e, artık o parayla birlikte bir şeyleri kanıtlamanız gerekiyor. Çünkü e, yatırım turu zaten biten bir şey de değil bu arada. Hani birisi bitiyor, birisi başlıyor, birisi bitiyor, birisi başlıyor. Aralarda da çok iyi execute etmeniz lazım ki bir sonraki yatırımda aslında e, yatırımcıya evet ben bu parayla bunları yaptım diyebilmek gerekiyor. İşte şirketi atıyorum yirmi katına çıkardım, yirmi beş katına çıkardım. İşte ekibimiz e, bir kişiydi, iki kişiydi, işte on beş kişi ve bu insanlar işte burada dediki şekilde çalışıyorlar gibi e, belli K P I'ları e, yapmak gerekiyor aslında. Ve bizim hani ilk yatırımımızla birlikte e, Türkiye'de büyümeye e, harcadık aslında biz beş yüz elli bin doları. Bir yandan da bu arada yurt dışını denedik ama e, tabii yurt dışı çok pahalı. Orada daha çok öğrenmeyle geçti. Bir yandan da Türkiye'deki muhtemelen en büyük e, plat-, online platform haline geldik terapi veren. E, sonrasında da ikinci yatırıma geldik aslında. İkinci yatırımımızı da e, Ekim iki bin yirmi ikide sanırım e, kapattık. Yani yaklaşık altı ay önce falan. E, orada da bir milyon dolarlık bir yatırım kapattık. E, arada büyümeyle geçti. Şimdi bu yatırımla birlikte de yurt dışı e, açılımımızı hızlandırıyoruz aslında. Bir yandan da artık şirketin hani her aşaması farklı oluyor. Bu her yatırımda farklı şeyler hedefleniyor. İşte bu yatırımda da e, yurt dışına açılım, şirketi karlı noktaya nasıl getiririz? E, bunun e, peşindeyiz. Aynı zamanda da Türkiye'de online terapi hizmetlerinin yanında acaba farklı ne hizmetler verebiliriz? Örneğin psikiyatri hizmeti de verebilir miyiz? Meditasyonları da ekleyebilir miyiz? Gibi e, hedeflerle aslında sürece devam ediyoruz. Girişimini büyütmek isteyen girişimcilere o an tavsiyesi e, herhalde bir product market fit'i bulma anı, bir de e, evde dans ettiren bir an. E, o da çok kritik. Gerçekten bizim ilk e, product market fit'i bulduğumuzu düşündüğümüz an e, bizim database'imiz patladı. Ve hani database'imiz patladı diye ağlasam mı yoksa mutluluktan sevinsem mi, hani böyle bir karışık bir duygu o. E, o an gerçekten güzel bir an. E, o anı yakalamak lazım gerçekten. Hani büyüme ondan sonra zaten e, şey oluyor. E, başlangıçta yavaş yavaş büyüyüp keşfetmek gerekiyor. E, yani çünkü metrikler çok önemli. E, metrikleri tutturmadan para yakmak çok anlamlı değil aslında. Çünkü hani size yüz milyon dolar verirler. Siz e, onu har-, bir ay içinde harcayarak da belli bir büyüklüğe götürebilirsiniz. Ama e, sustainable bir e, business e, olması için bazı metriklere dikkat etmek gerekiyor. Yani teknik tarafa çok girmeyeyim ama L T V ve Customer Acquisition Cost bunun e, iki temel metrik aslında.
E, bunların oranlarına e, tutturduğunuz bir şekilde e, birçok marketing kanalı var aslında. O marketing kanallarından hangisi sizin için en uygunu? E, onu keşfetmek zaten kritik. Orada da aslında e, sizin müşterilerinizi tanımak, bizim için danışanlarımızı tanımak. Yani biz bizim danışmanımız kim olur? E, biz kime gitmeliyiz? E, oradan yola çıkarak da hangi marketing kanalından, hangi dille, nasıl bir marka imajıyla onlara yaklaşmalıyız düşünüp bunun bütün e, kafada bu yapıyı kurduktan sonra e, başta küçük denemelerle metrikleri tutturunca da olabildiğince hızlı devam etmek gerekiyor diyebilirim. Yani bu benim için çok zor bir soru. E, ekip tamam ya dediğim e, o an herhalde olmuyor. Çünkü e, biz çok hızlı şekilde büyümeye çalışan bir startup'ız. E, yani startupların hepsi böyle zaten. E, ve o noktada sürekli hani e, ya yazılım ekibini aslında büyütmek e, gerekiyor, operasyon ekibini büyütmek gerekiyor, marketingde daha fazla büyümek gerekiyor. Yurt dışına açılımda aslında oranın kültürünü bilen birisini eklemek gerekiyor. Hani o sanırım hiç bitmiyor. Hatta ben işte geçenlerde e, unicorn e, adayı bir startup'la konuşunca onların founderlarından bir tanesiyle e, onların onların da benzer bir dertte olduğunu görünce hani biz de evet böyle birisini arıyoruz falan dedim, evet bu bitmeyecek. Yani sürekli devam edecek. Yani girişimin aslında en temel e, parçası ekip ve ortaklar oluyor. E, bazen e, şanssızlıklar da yaşanabiliyor bu arada. E, her zaman ortaklarla ya da ekiple aynı vizyonu paylaşmayabiliyorsunuz ya da aynı hedefler olmayabiliyor. E, ya da hayat e, bazı insan, bazı ortaklarınız için aynı şekilde gitmeyebiliyor. Örneğin çocuğu olacak olabilir, o an risk alamayacak olabilir. O yüzden ekipten ayrılması gerekebilir e, ortaklarınızın. Bizim de bu arada e, Hiwell'in en başında e, ortaklarla bir ayrılma sürecimiz olmuştu. Hatta e, orada e, bir yatırım teklifini o hafta imzalayacaktık ve yatırım alacaktık. İlk kurumsal e, teklifi, teklifimizdi bu arada. O yatırım da iptal oldu bizim e, ortakların ayrılması sebebiyle. Ama dediğim gibi hani hayatta e, bazı durumlar olup olabiliyor ve yol ayrılıkları olabiliyor. Ve bunlar gerçekten zorlu süreçler bu arada. Ama e, bunlara rağmen e, devam etmek gerekiyor. Sonuçta oraya kadar da aslında o ortaklarla güzel bir şey yaratmış olabiliyorsunuz. Ekiple alakalı da bu arada e, mesela bizim şu anda hani konuştuğumuz şey e, en başta bu o kadar e, öne ön plana çıkmasa da aslında ekibi içinde bir kültür olduğu zaman siz o kültürü e, işte ilk yirmi kişiye otuz kişiye yerleştirdiğiniz zaman, ben benim inancım bu arada bu. Biz şu an otuz üç kişiyiz. E, bu aşamada belli bir kültürü yerleştirirsek, zaten belli bir kültür var ama bunları birazcık daha hani bütün herkesin, yeni gelecek insanların da e, benimseyeceği bir kültürü oturtabilirsek, o zaman yüz kişi olduğumuzda da bütün herkesin aynı hedefe, aynı motivasyonla koşabilmesini e, sağlayabileceğimize inanıyorum.
Bu arada Day one'da bunları tabii ki bilmiyorduk. Hani ekibin büyümesiyle birlikte fark ettiğimiz şeyler oldu bunlar. Ee, o zaman önceliğimiz değildi. Ekip o kadar büyük olmadığı için zaten bir masanın etrafında oturup hepimiz birbirimizi görüyorduk. Ama şu anda aslında insanların hani herkesin birbirleriyle iletişimi bir tık azalıyor ekip büyüdükçe. Orada kültür, değerler, şirketin değerleri gerçekten ön plana çıkıyor. Onları bir noktada oturtmak, şirket beş yüz kişi de olsa, bin kişi de olsa tek bir organizma halinde devam edebilmesi ve belli bir hedefe koşabilmesi için bence büyük önem, önem taşıyor. Herkesin bitti dediği o an ya da e, olmuyor ya dediğim an aslında yoktu ama e, acaba bitebilir mi dediğim anlar var. İşte bu e, daha önceki soruda bahsettiğim hani arkadaşımızın elini kırdığı an, e, hani iOS'umuzu yazacak e, arkadaşımız e, kolunu kırarak geliyor. Ya da e, ortaklarımın e, ortaklarımın istifa ettiği ve son, yani ekipten ayrıldığı, sonrasında da ilk kurumsal yatırımcımızın da ya biz e, ekibe yatırım yapıyoruz diyerek haklı olarak bu arada hani yatırım yapmadığı anda hem ekipsiz hem de e, yatırımsız kaldığınız, bir yandan işte e, şirketi büyütmeniz gereken, bir yandan e, C T O bulmanız, ortak bulmanız, işte ekip bulmanız gereken e, bir süreç. Aslında uykusuz her gece tadında geçen bir süreç mesela bu. E, olmayabilirdi. E, karamsar olarak yaklaşılabilirdi. E, ama e, her zaman herhalde şey e, pozitif yaklaşıp e, olduğu kadar e, olabildiğinin en iyisi şeklinde yaklaşarak da hani e, bu süreçleri aştık aslında. Yani olmuyor ya dememek lazım herhalde.